Selam dostlarım. Bugün birlikte birkaç bulmaca çözmeye ne dersin? Haydi yapalım. Cevabı bulabildiysen yorumlara yaz lütfen. Bu resimde kaç blok görüyorsun? Cevap oldukça basit ancak sayarken görünmeyen blokları da hesaba katman gerekiyor. İki resim arasındaki kaç farkı bulabileceksin bakalım. Yorumlara yaz lütfen. Diğer videolardan ilk sen haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Fikir ve önerilerinizi yorumlara yazın lütfen. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel günler geçirmeniz dileklerimle.